Anam. Güzel anam benim. Bak. Ben geldim. Kızım. Hani sana bir söz vermiştim ya. Yüreğime biri düşerse ilk sana söyleyecektim. Ben sözümü tuttum ana.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
O vakit yanındaki de
Dedem. Şeyh Edebali. Evvel dedem gitti. Sonra anam. Sonra da babam. Ben onlara çok geç kavuştum. Çok da erken kaybettim. İnsan sevince korkuyormuş be Dursun.
korkmak ayıp değil ki bey kızı. Seven sevdiği için hep korkar.
Ama ben bu korkuyu hiç sevmem Dursun. Şimdi bana söz veresin Dursun. Hiç gitmeyeceksin değil mi?
Halime,
Bir de düşünür müsün Dursun? Beni pişman etmeyeceksin Dursun değil mi?
sana söz bey kızı. Ben senden hiç gitmeyeceğim.
Ben yine geleceğim ana.
Halime. Orhan Bey. Sultanlığını ilan etti ya.
He, hayırdır? Beni sana vermezler diye mi korkarsın yoksa?
Ondan korkarım.
Sen sultanlıktan değil, ağabeylerimden kork.
Bizi bekleyen hakikatten. Seni nasıl koruyacağım Halime?
Hadi. Hadi.